Ha, burada dursun. Dursun. Tamam. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanım Sayın Canan Kaftancıoğlu, hoş geldiniz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu, hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gençlik Kolu Genel Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Gençlik Kolu Başkanı Sayın Cem Aydın, hoş geldiniz. Gene Cumhuriyet Halk Partisi Küçükçekmece İlçe Başkanım Sayın Turgay Özcan, hoş geldiniz. Kıymetli meclis üyelerimiz, başkan yardımcılarım, çok değerli müdürlerim, değerli konuklar, basınımızın değerli emekçileri, birkaç cümlelik sözlerime başlarken tüm Küçükçekmecelileri ve sizleri saygıyla, sevgiyle, şahsım ve kurumum adına selamlıyorum. Elimde birkaç tane kağıt var, kart var, merak etmeyin. Bu konu üzerinde itiraf edeyim ki çok yeterli fazlalık bir bilgim yok. Ben de gençlerle beraber öğrenmeye çalışıyorum. Değerli misafirler, bu güzel tören vesilesiyle sizleri burada ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyorum. iki bin on dokuz yılında verdiğimiz bir sözü daha gerçekleştirmiş olmanın mutluluğu içerisindeyim. Birçok arkadaşım, birçok genç biliyor ki iki bin on dokuz yerel seçimlerine giderken gençlerimize böyle bir sözü vermiştik. Şimdi iki yıl sonra bunu birlikte açacağız. Bu gençlere inanan, onların sesine kulak veren ve önemseyen bir insan olarak bundan çok derin bir mutluluk duyuyorum. Bu yüzden dünden değil, bugün, bugünden ve yarından bahsetmek istiyoruz. Ve bugün gençler için bağımsız bir merkez olan Küçükçekmece Espor Merkezi'ni hep beraber açmış bulunacağız. Dünyada ve ülkemizde hızla gelişen e-spor gençlerin profesyonel olarak adım atması için hayata geçirdiğimiz merkezimizde gençler alacakları eğitimle turnuvalara katılarak ülkemizi uluslararası arenada temsil edebilecekler. Onlara kendini kanıtlamak için iyi bir fırsat yaratırken ailelerini de unutmadık. Değerli misafirlerim, tüm öğrencilerimiz psikolog veya diyetisyen gözetiminde olacak. Ailelerimizin gönülleri bu konuda da ferah olsun.
Değerli dostlarım, dilerim ki açılışını yaptığımız Küçükçekmece Belediyesi E-Spor Merkezi'nde eğitim alacak gençler kendilerine dünyanın kapılarını açarak Küçükçekmece'miz ve ülkemizi temsil etme fırsatı bulurlar. Dolayısıyla konuyla ilgili sözlerimi tamamlamak istiyorum. Daha genç olan değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız eminim ki konuya benden daha fazla vakıftır. Bize anlatacağından eminim. Merkezimizin projelendirilmesinden bugüne gelmesini sağlayan, başta Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürüm, kendisi de çok genç bir arkadaşımdır, Sedat Gazi ve ekibine, Bilgi İşlem Müdürlüğümüze ve katkı sunan tüm müdürlüklere, çalışma arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu vesileyle belki de birçok gencin Küçükçekmece'de hayalini süsleyen bu Küçükçekmece E-Spor Merkezimizin önce Küçükçekmecelilere, hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Son olarak şunu söyleyeyim. Yarın eda etmeye başlayacağımız Ramazan ayımızın da hepimize, tüm insanlığa, tüm inananlara hayırlar getirmesini, bereket getirmesini temenni ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Bence oyun başlamış. Çok kıymetli protokol, İstanbul'umuzun çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanı, ilçe belediye başkanımız, siyasi parti temsilcileri. Bugün hakikaten İstanbul'da sadece söyleyen değil, seçim zamanında vaat eden değil, söylediklerini bir bir yapan İstanbul özelinde İstanbul Belediye Başkanımız ve Küçükçekmece'de Küçükçekmece Belediye Başkanımız şahsında ben İstanbulluyu hizmetle buluşturan bütün belediye başkanlarımıza bu vesileyle çok teşekkür ediyorum. Genç il başkanı, belediye başkanı denildi ama ben burada asıl gençleri, gençliğin ruhunu görüyorum. Böylesi güzel bir buluşmada zamanı verimli kullanma adına Genel Başkanımızın ufacık bir mesajıyla bu çok kıymetli tesisin bütün Küçükçekmece halkına ve gençlere hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Genel Başkanımız gençlere şunu iletmemi istedi. Gençler, eğer Küçükçekmece'de pink, İstanbul Büyükşehir'de de pink olursa eğer kimleri bulacağınızı biliyorsunuz diyerek hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın İl Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Efendim, bundan iki sene önce yaptığınız bir konuşma gerçekten bu ülkedeki birçok kimseye, birçok dimaya örnek oldu. İçinden en sevdiğim kısmıyla sizleri ağırlamak istiyorum. Gençliğimiz var demiştiniz ve gerçekten bunun kanıtı olarak bunu her yapılan çalışmada, her yapılan organizasyonda, her atılan adımda gösteriyorsunuz. Şimdi değerli dostlarımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nu, genç başkanımızı alkışlarınızla sahneye arz ediyoruz.
Olsun. Tamam, sorun yok. Yok, tamam tamam. Evet, il başkanımız e, adresi verdi. Gençler İstanbul'da bir sorun yaşadığında elbette bizi bulacak. Küçükçekmece'de de Kemal Çebi başkanımızı bulacak. Kesinlikle öyle. Tabii e, Kemal Çebi başkanım da bana iddialı bir pas attı. Bu farklı bir jenerasyon işi, farklı bir ilgi alanı. Keşke o e, bilgiye sahip olsam da böyle terminolojisini tümden burada izah edebilsem ama biraz güç. Heyecanla bekleyen gençler var. Kapıda görüyorum onları. Bir an önce açın da biz içeri girelim, siz işinizi bitirin gidin. Biz bir an önce sporumuzu yapmaya çalışalım diye gözümün içine baktıklarını hissediyorum. Beni burada heyecanlandıran birkaç şey var. Bir kere dijital çağın gereğinin yerine gelmesi. Küçükçekmece gibi nüfusu çok yüksek olan ilçelerimizden birinde böyle bir güzel adımın atılmış olması. E, artı böylesi bir ortamın yine kontrollü bir sistemle aslında profesyonelce de ele alınmış olması. Zira burası Küçükçekmece'nin Spor Müdürlüğü'nün e, kontrolünde, nezaretinde yürümesi önemli. Farklı ihtiyaçlar, farklı taleplere burada anında hizmet verilecek olması, eğitmenlerin, psikologların devrede oluyor olması, bütün bunlar hassas düşünceler. E, dolayısıyla gençler burada yönlendirilecekler. Bir nevi mentörlük yapacak ona bu işi bilen eğitimciler. Onların mentörlüğünde de e, hem dijital çağın o aktif bireyleri olarak burada eğlenecekler, hem spor e, faaliyetlerini yapacaklar, hem de hem ulusal hem de uluslararası yarışmalarda çok etkin bir dönemi başlatıyor olacak.
E zaten e, kendiliğinden aslında e-sporda çok başarılı sporcularımız olduğunu görüyoruz. Ülkemizde dünya standardında en üst seviyede yapılan yarışmalarda çok iyi dereceler elde etmiş arkadaşlarımız var. Bunların bir kısmıyla bir arada oldum. Heyecan da duydum açıkçası. Ee, ama bu çağın gereği farklı spor anlayışı, farklı yarışmalar, farklı branşlar oluşuyor. Burada önemli olan unsur bir başka unsur, yani böyle bir hizmeti yapma arzusu bence Kemal Çebi Başkanımızın gençleri dinleme kabiliyetini ortaya koymasından kaynaklı. Yani gençler ne istiyor? Bütün ülkemizin gençleri dinliyor ve onların çizdiği, onların isteği, onların ortaya koyduğu dilekleri ve talepleri ciddiye alarak yerine getirmek zorunda olmaz. Bakın değerli dostlar, Türkiye'de İstanbul'un yaş ortalaması otuz ikinin biraz üstünde. Aslında yoğun bir genç nüfusla bir arada olduğumuzu bilmemiz lazım. iki milyonu aşan Urfa'nın, Şanlıurfa'nın yaş ortalaması on dokuz. TÜİK verisine göre konuşuyorum. Dünyada bunu bir ülkede anlatsanız şaşırırlar. Hele hele gelişmiş olan ülkelerde. Yaş ortalaması on dokuz ile yirmi beş yaş arasında neredeyse otuza yakın ilimiz var. otuza yakın ilimiz var. Bu tabii birçok birçok konuyu gündeme taşıyor. Eğitim, işte spor, kişisel gelişim, meslek edinme, birçok konuyu gündeme taşıyor. Çok üst seviyede olağanüstü sorumluluklarımız var Kemal Çebi Başkanım. Yani gençler için yaptığımız hiçbir şeyin yetmeyeceğini düşünmemiz lazım. Her alanda. O bakımdan hem çocukları hisseden hem gençleri hisseden yönetim olmak zorundayız. Ve gerçekten bu ülkenin yönetiminde gençlerin en üst seviyede sesinin, birikiminin ve de isteklerinin yansıdığı bir modeli de var etmek zorundayız. Gençlerin yönetimlerde olması lazım. Onlara danışmamız lazım. Onları dinlememiz lazım. Yani onlara nutuk atma dönemi bitmiştir. Bunu anlamamız lazım. Yeni bir çağdan baş, bahsediyoruz. En küçük bir çocuğumuzun bile nedenli fikir sahibi olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu manada atılan bu adımı çok değerli buluyorum.
Gerçekten çok başarılı sporcuların buradan çıkacağına inanıyorum. Zira Küçükçekmece toprakları gerçekten çok yetenekli gençlerle ve çocuklarla dolu. Onu biliyorum. Her aşama, her alanda onu ifade edebilirim. Birçok ortamda rastlıyorum. Ee, inşallah burada yarışmalara eşlik ederiz. Biraz öğreniriz. Belki öğrendiğimiz bir kısmına katılırız. İnşallah buradan büyüyen ve dünya çapında güzel başarılar elde etmiş gençlerimize e, ödüller veririz, onları ağırlarız, performanslarını yükselmelerine katkı sunarız. Bütün bu yönüyle açtığınız bu tesis gerçekten değerlidir. Belediye Başkanımız Sayın Kemal Çebi'yi ve emeği geçen bütün çalışma arkadaşlarını tebrik ediyorum. Yenilerini İstanbul'da açmak ve büyütmek bizim de sorumluluğumuzdur. Bu sorumluluğumuzu taşıdığımızda bilmenizi istiyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Nasıl? Tamam, ben sen şöyle dur, ben de şöyle. İyi başkanım. Tamam.
Ama vallahi ben ben ne, herhalde öyle yapacağız ya.
Biz şimdi biliyormuş gibi mi yapacağız başkan? Yani herhalde.
Ben hiç
Tamam. Hadi bakalım.
biri rehberlik yapacak bize değil mi Cem? Ne?
Ne yapıyoruz? Evet.
Şimdi
Şu an.
Başkanım şimdi başla tuşuna basınca maçımız başlayacak. Aynı şekilde maç başlayınca beraber karakter seçeceğiz.
tamam.
Şimdi başlı.
Evet, başlaya tıklayabilirsiniz.
Ben baş.
Maçımız başladı şu anda.
Evet.
Şimdi hangi takım oldu?
Kulaklığa ihtiyaç var mı?
Ee, şu anda gerek yok başkanım. Ee, alttan istediğiniz, alttan istediğiniz karakterlerden herhangi birini seçebilirsiniz.
Şimdi karakter seçeceğiz. Başkanım erkek seçer herhalde. Ben de kız seçermişim.
Yok.
<laughs>
<laughs> Vallahi şunu seç. Dur bakayım. Ha, şunu seçtim. Ne oldu?
Seçin hocam.
Ha sen o zaman peki.
Ha, ben bir şey seçtim. Siz de seçin. Ya, oo, ben bir canavar seçmişim de haberim yok.
Tabii ki. Ee, kitle diyeceksiniz başkanım.
Başkanım sen de bayağı renkli bir adam seçtim bak.
Vay vay vay. Evet.
Başkanım kitle diyeceksiniz.
Şuraya kilitle diyorsun. Heh, tamam. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi kilitledik. Karşı tarafta kilitledi. Maçımız başlıyor şu anda. Karakterlerimizi seçtik.
Herhalde bir savaş formunda bir şey herhalde bu.
Evet, birazcık öyle. <laughs>
Aa, hiç benim
Beşe beş savaşacağız mı yani sonuçta?
Evet.
Yapma ya. Neyse, Kemal Bey kimi seçtiyse ben onu seçeyim, herhalde onu yenerim de.
Aynısını seçmişiz tesadüf.
Yapma ya.
Gerçekten aynısını seçmişsiniz bu arada.
Öyle mi? E peki nasıl karışmıyorlar karakter olarak?
Ee, şimdi on farklı, on yirmi farklı
Karşı.
Eyvah eyvah.
karakter var.
Hiç de sevmediğimiz iş
Hayda, bugün hiç hoşuma
Ee,
yani.
gitmeyen bir şey aynen.
buradaki tuşlarla W, A, S, D tuşlarıyla ilerleyebilirsiniz.
Hangisi?
W tuşu.
W.
Diyanet Esporcular da tabii ki
W.
Tamam.
W ve A.
Evet, W ile ilerliyorsunuz şu anda.
Tamam.
D yan, A da yan, S de geri.
yardımcı oluyorlar.
Tamam, ilerleyip ne yapıyoruz? Açıyoruz.
Ateşi nasıl yapıyoruz?
İlerliyorsunuz şu anda. Ee, sol mouse sol tıkıyla.
Başkan sen bilirsin ateş etmeyi ya.
He?
Sen bilirsin ateş etmeyi.
Ve he?
Mouse sol tıkıyla başkanım. Mouse sol tıkıyla.
Bak şöyle sol tıkıyla ya bu bize göre değil başkan ya.
Ha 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 ha.
Biz ateş edemeyiz ya.
Bu ne zaman? Vallahi ben...
Basın.
Bir anda zaten silah gitti, bıçak geldi.
Sol tıka.
Ay, ilerleyince
Tabii ki.
Lan
E, mouse'u yukarı doğru kaldırın biraz. Şöyle ileri doğru itin.
Bıçak da sürmene bıçağı.
Bu şekilde. Evet.
vallahi billahi.
Ondan sonra D, A tuşuna basıyoruz başkanım.
Hayır, herhalde Kemal Çebi'yi bıçaklamak üzereyim.
Evet. A basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Devam. Hocam
ha şey
Bulabilsem.
dümdüz gideceğiz şu anda.
ha şöyle W ile.
Evet. Evet.
Şunu vuracağım ya. Ben kıyamam.
Yok.
Başkan onu Nazi diye düşünsen ateş edemiyorsun ama.
Biz biz takım arkadaşıyız şu anda başkanım.
Vallahi hayır, dönemedi ki, nasıl döneceğiz hocam?
Buradakiler takım arkadaşı.
Yok yok bu.
Başkanım şununla silah değiştirebiliyorsunuz.
Ha şöyle ilerliyorum.
Şunu çevirerek.
Ha, tamam. Şöyle ben ilerliyorum.
Ha, atmaca geldi şimdi.
Ha, şimdi gideyim.
Evet. Geriye gelin başkanım. Biraz daha ileri.
İleri. Ah, bu ne?
Ee, bunlar karakterlerin özel skill'leri var, yetenekleri var.
Ha bu nasıl dönüyor bu şey?
Onlar. Ama biz onları kullanmıyoruz.
Tamam, şimdi gidiyorum.
Ee, içeri girin başkanım buradan.
Vallahi Ekrem Başkan ben gidiyorum.
Tekrar.
Karşıma çıkma, bilmiyorum nereye gidiyorsa vallahi sonu.
Şimdi boşluk tuşuna basarak oradan zıplayabilirsiniz. Yok.
Bu adam
Boşluk aç.
Evet.
beni çoktan öldürür de beni sevdiği için.
Ama mouse'unuzu yukarı ittirmeniz lazım biraz. Mouse'u yukarı.
Ha şöyle.
Evet.
Tamam.
Şu şekilde. İsterseniz burayı ben yöneteyim.
Ya bize
Buradan gidiyoruz şu anda.
Kemal Başkanım, neler hissediyorsunuz?
Bu karakteri vurabilirsiniz şu anda.
Ben vuramam. Ben, ben silahlanmaya karşıyım.
vallahi pek heyecan.
Evet. Ben, ben vuramam. Ben silahlanmaya karşıyım. O yüzden ben...
Kemal Çebi epey adam öldürdü orada ha.
Bakın vurmadan da kazandım arkadaşlar. Demek ki vurmadan da kazanılabiliyor.
Evet, kazandık.
Sayın Ekrem Başkanım, Kemal Başkan oldukça iddialı görünüyor. Söylemek istedikleriniz var mı?
Vallahi Kemal Başkan herhalde iddiasını benimle birleştirir birazdan. Bana bir zarar verecek iş yapmaz, öyle düşünüyorum yani. Kemal Kemal Başkan hangisi, onu bulabilsem bulamadım onu bir türlü. Ben niye bu ateş ediyoruz, bir işe yaramıyor herhalde.
Şu anda takım arkadaşlarınızlasınız.
Ku- Kuru sıkı vermişler.
Kemal Başkan da aslında karşı takımda sizi bulmaya çalışıyor.
Vallahi o zaman gidelim ya.
Bakın karşıda şu an.
Ha.
Ben şu etrafı keşfedeyim. Ben turistik gezi yapayım böyle. Aa, ne kadar güzel, ilginç bir teknoloji ya. Ne kadar ileride.
Canan Başkanım, öncelikle hoş geldiniz. Siz neler düşünüyorsunuz? Siz de konsantre, çok oyuna odaklanmış gibisiniz şu anda.
Çok teşekkür ederim. Bir kere teknolojik olarak harika bir şeyin içinde e, buldum kendimi ve Kemal Başkan'ın da hakikaten gençleri böylesi bir sporla diyeceğim buluşturduğu için çok teşekkür ediyorum ve benim de ilgimi çekmekle birlikte gençlerin hakimiyetini görünce herhalde bizim e, çok daha e, yürümemiz gereken yol var diye kendi adıma düşünüyorum
Ha. Evet, <laughs> insan şaşırıyor.
İyi oyunlar.
ama harika bir e, teşekkür, teşekkür ederim.
Tekrardan teşekkürler. Bol şans.
Ha?
Harika.
Hayır benim silah mı şey mermim bitti, ne oldu acaba? Herhalde mermi bitti.
Başkanım merminiz bitti.
O zaman silah mı değişti?
Silahınız varsa değişin. Bence siz bıçakla her şeyi halledersiniz.
Yapma ya.
Rakibi affetmeyin. Bıçak, mermi bitmiş.
Tamam tamam gidelim.
Başkan, mermiler bitmiş mi?
Bravo.
Bu arada müthişti.
Bir daha kafaya doğru.
Vallahi kime ne yapacağımı bilmiyorum ki.
Evet, vallahi çok keyifli.
Heh, bıçak hocam.
Ay Allah.
Kafaya.
Kemal Başkanım.
Bu da bize bir şey yapmıyor bilerek herhalde.
Kemal Başkan seni vuruyor gençler, haberin olsun.
Vurmadım. Vallahi vurmadım.
Yalnız karşı taraf bize hiçbir şey yapmıyor, farkındayım yani. Kızlar farkındayım. Bana hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Ee, şu şekilde B tuşuna basınca burada bir sürü e, silahlar var.
Bu adamlar bizim takım ya.
Ayrıca zırhlar var, skill'ler var. Bunlardan satın alıyoruz buradan.
Mermi değerli ama.
Ee, bir sürü farklı kostüm var, silahların çeşidi var.
Mermi değerli. Her zaman bulamazsın.
Ama gayet hızlı alıştığınız gibi de görünüyor.
O, ya, o, o bir sürü, bu tarz bir sürü oyun. Bu sadece bir çeşidi, evet.
Oyunlardan biri. Başkan sen bizi götür oraya, onlar beceriyorlar.
Öbür tarafta hiçbir şey yapmıyorlar bana. Ben geliyorum ya, duruyorlar böyle vur kes.
Öyle mi? Yalnız burada da gençler Kemal Başkan'a bir şey yapmadı. Biraz önce vuruyorlardı.
Ya,
Bir sürü farklı karakter var. Kimisi e,
Anladım.
bu bizden ya.
Sen bayağı olayı çözdün başkan.
Tabii tabii ben dört beş tane cana kıydım. Ama
Cem gel. Gel asıl gel gel ben bu kadar.
Ekrem Başkanım, siz de durumlar nasıl? Siz de alışıyor gibi görünüyorsunuz aslında hızla.
Geç sen.
bayağı bayağı sevdim yani, öyle görünüyor. Evet bayağı sevdim.
Sen Cem istersen sen de oynuyorsundur.
Ama rakiplerim çok iyimser yani. Hiçbir şey yapmıyorlar bana.
Kolay gelsin arkadaşlar. Çok sağ olun.
Evet. Kemal Kemal abi tamam herhalde, tamam sen, yoksa sabaha kadar gider bu.
Geldiğiniz, katıldığınız için de tekrardan çok teşekkür ederim.
Tamam.
Şu kardeşlik kazansın. <laughs> Kalkıyoruz.
Kızlar teşekkür ederim vallahi.
Ama Kemal Başkan bak seni öldürebilir de öldürmedi.
E siz de gelin böyle de bari. Şu oyuncular da gelsin.
Hadi.
Kolay gelsin. Allah'a ısmarladık, Allah'a ısmarladık.